Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. <laughs> Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Pazar günü bülten için beraberiz. Bu bültende 1, 2, 3, 4 tane basket maçı çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de futbol maçı çıkardım. Bülten biraz zayıf geldi bana düne göre. Bugün inşallah tabii düzeltiriz, daha iyi olur diye düşünüyorum. Dün de yine 3 tane 4 tane kaçırdık 17 tane maçta. Ama inşallah bugün daha iyi, başarılı oluruz diye düşünüyorum. Basket maçları biraz riskli maçlar var, güzel maçlar var. Futbolda da öyle. Bence futbolda biraz da garanti bir iki maç var. Onun dışındakiler yine sürpriz çıkabilecek maçlar. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar maçlara. Önce 139 kodlu Erzurumspor Kayserispor maçıyla başlayalım. Şimdi Erzurumspor zaten kendi evlerindeki maçlar arkadaşlar iyi oynuyor. Yani kötü oynamıyor. Ve bu maçlarda genelde arkadaşlar beraberliğe yatmaya çalışıyorlar ve bir tane kontradan bir tane bir şekilde araya sıkıştırmak istiyor. Burada ben şöyle düşünüyorum. Ben Kayseri'nin toparlanma sürecinden dolayı bu maçta gol bulabileceğini düşünüyorum ve bu maçın 2-3 gol aralığında kalabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bence bu maçta 2-3 gol arasında kalır diye düşünüyorum bu maç. Gelelim 141 kodlu Bursaspor Yeni Malatyaspor maçına arkadaşlar. Burada arkadaşlar Bursaspor Yeni Malatyaspor maçında ben burada yine bu maçın da 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Genelde böyle dengeli takımlar oynuyor. Ama burada bu maçı ekstradan sistemciler için söyleyebilirim arkadaşlar. Sistemciler maç sonu 0'da oynayabilirler bu maçta. Yani bu maçta 0 kokuyor yine. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Gelelim 142 kodlu Trabzonspor Çaykur Rizespor maçına. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor aslında bu maçı alacak gözüyle bakıyorum. Ben bu maçı alır diye bakıyorum arkadaşlar. Alacağına da inanıyorum. Sosa yok ve iki tane defanslı oyuncusu yok. Tahminim burada yine goller olacaktır ama ben maç sonu 1 diye düşünüyorum. Uzun zamandan sonra ilk kez Trabzonspor'a güvendim. İnşallah yine yanıltmaz bizi. Çünkü kendi evinde seyircisiyle özellikle son maçlarda yaptıkları ve bir de bunun Karadeniz derbisi olmasından dolayı Trabzon'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 1 diye düşünüyorum. Gelelim 145 kodlu Galatasaray Sivasspor maçı arkadaşlar. Ben burada yine Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sivas zaten toparlandı. Yeni hocasıyla ofansif oynuyorlar. Ben burada karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstüne gidebilecek bir maç olarak görüyorum. Defans hataları yapan Galatasaray'ı cezalandırır Sivasspor. Zaten kendi seyircisi önünde de Galatasaray'ın da bir gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçı yine 2.5 gol üstüne de taşıyabilirler. Tabii ki ideal tercihimiz karşılıklı gol var ve 2.5 gol üstü olacaktır arkadaşlar.
Gelelim 144 kodlu Everton Tottenham Londra derbisine. Şimdi Everton Tottenham Londra derbisinde arkadaşlar Everton'ın şöyle bir şeyi var arkadaşlar, çok fazla defans hatası yapıyor. Ki bu derbi maçı. Derbi maçlarına baktığımda Everton bütün kendi evinde oynadığı derbi maçlarında bir tane de olsa gol attığını gördük arkadaşlar. Yani kimle oynarsa oynasın bir tane olsun araya sıkıştırıyor. Şimdi Everton'ın ve Tottenham'ın ben burada karşılıklı gol var diye düşünüyorum. Çünkü Tottenham gol atacaktır. Everton da illa karşılığını verecektir kendi evinde. Yani diğer maçlara baktığımızda da zaten Everton derbi maçlarında kendi evinde illa bir tane gol atıyor arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar 357 kodlu Augsburg-Wolfsburg maçına. Günün zor maçlarından. Normalde bu bülteni almayacaktım bu maçı ama Augsburg'un 2 tane 3 tane hatta arkadaşlar defansında oyuncusu eksik. Wolfsburg bunları değerlendirecektir. O yüzden biraz daha ofansif olacağını düşünüyorum Augsburg'un da maçın başından sonuna kadar. Ben burada karşılıklı gol var denemekte fayda var görüyorum arkadaşlar. Gelelim 371 kodlu Hoffenheim Mainz maçına. Yani Hoffenheim çok fazla hata yapıyor. İyi takımlardan biri. Yani uzun zamandan beri maçla kazanamıyorlar. Mainz da sanki onların dişine göre sanki bu maçı kazanacaklar gibi geliyor. Ama farklı Mainz'a güvenemeyen arkadaşlar için de karşılıklı gol var. Yine deneyebilirler arkadaşlar. Mainz her zaman olduğu gibi atar yer. Ama maçı bence kazanır diye düşünüyorum. Yani kazanmak zorunda olduğu için. Tabii Kramaric yok. O da önemli bir eksik. Ona da dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Maç sonu 1 ve karşılıklı gol var arasında kaldım. Siz arasından seçersiniz arkadaşlar. Gelelim basket maçlarına. Şimdi 718 kodlu Afyon Belediye Türk Telekom maçı var arkadaşlar. Burada ben önce barem 161.5'tan açılmıştı. Şimdi 164.5'a çıktı arkadaşlar. 161.5'tan 164.5'a çıkınca ben burada tabii üstün zaten gelme ihtimali yüksek görüyorum. Zaten Afyon Belediyesi koş koş takımı koşarak oyunu mücadele etmeye çalışıyor. Yer yerde Türk Telekom buna katılıyor. Özellikle hani bu maçta arkadaşlar bir de taraf bahis olarak bakarsak ben Telekom'dan yanayım. Sanki Telekom handikapsız olarak yenecekmiş gibi duruyor. Şöyle söyleyeyim, 164.5 üstün geleceğini düşünüyorum ben. Bir de taraf bahis olarak da Türk Telekom yener diye düşünüyorum handikapsız olarak. Şimdi niye diyeceksiniz? Buradaki çekincem biraz Afyon'da olmasından dolayı maç zaten barem biraz aşağı düşmüş. Biraz kafa kafaya geçeceğini düşünüyorum tabii maçın. Onu da ayrı bir söyleyeyim. Ha, bu maç Ankara'da olsaydı kesin Türk Telekom yener derdim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi burada bundan sonra arkadaşlar yani 718 kodlu Afyon Türk Telekom maçında handikapsız maç sonu 2 Türk Telekom kazanır ve 764.5'da üst düşünüyorum arkadaşlar. Birinci tercihim üst tabii. 725 kodlu Galatasaray Fenerbahçe maçına gelelim. Ben burada arkadaşlar eksi 8.5 handikaptan Fenerbahçe'nin kazanacağını söylüyorum. Zaten iyi kadrosu olan ve hatta şu an Avrupa'nın en iyi takımı durumunda olan Fenerbahçe kendi daha grubunda sonuncu olmuş Galatasaray'la, ki Şampiyonlar Ligi'nin Euro Cup mücadelesi veren Galatasaray'la kendi grubunda sonuncu olmuştu yani.
Evinde karşılayacak. Ben hiç böyle rolantiye molantiye alacağını da zannetmiyorum ben Fenerbahçe'nin. Direkt kafa göz alacaktır bu maça, derbi maçı olduğu için. Handikapı da açar. Çift taneli skorlarla ben galip geleceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Zaten Ege Harna'da Ege'de zaten yok Galatasaray'da. Pot altı daha da boşalacaktır. Pot altından bayağı vururlar. Fenerbahçe bayağı pot altını deler diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim Tofaş Anadolu Efes maçına. Ben burada handikapsız olarak Anadolu Efes'in daha iyi bir kadrosu olduğu için yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani iyi bir kadrosu var Anadolu Efes'in, yener. Barem de 167.5'tan 169.5'a çıktı. Burada da bunu denemekte fayda var. 169.5'u yine üstünü deneyebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. İkisi de çok açık oynuyor. Çok koş koş takımı. 169.5 üst denemekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de İspanya Ligi'nden bir maç seçtim basketbol. 750 kodlu Unicaja Malaga Baskonya maçı. Arkadaşlar bu maçta ben 163.5 üstün geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gelebilme ihtimali yüksek. İkisi de açık oynayan koş koş takımı, 163.5 üstü de deneyebilirsiniz. Alternatif olarak Avrupa'dan bir basket maçı verdim. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dev Tahmin zaten biliyorsunuz çoğunuz. Genelde oradan canlı yayınlarımız da oluyor akşamları. Böyle 1 saat 2 saat sohbetimiz oluyor. Maçlar hakkında konuşuyoruz. İnşallah bugün de yine başarılı oluruz. Dünkü gibi yine iyi başarılar getiririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.